Çözeceğiz. Soru gerçekten kaliteli güzel bir soru. Hazırlanış itibariyle de güzel bir soru. Soru diyor ki şekil 1, 2, 3 ve 4 numaralı ocakların yarı çapları verilmiştir. Ocaklar dakikada yarı çaplarıyla orantılı olarak ısı vermektedir. Şekilde görüldüğü gibi bir fırın vardır ve bunun 4 tane, biz aslında göz diyoruz ama 4 tane ocak verilmiş. Birinci ocakta çorba 72 dakikada, dördüncü ocakta sulu yemek 32 dakikada, birinci ocak dediğimiz şurası, dördüncü ocak, dördüncü ocak ve üçüncü ocakta kavurma 48 dakikada pişmekteymiş. Şimdi soruda diyor ki Afet Hanım aynı anda dördüncü ocağa kavurmayı, ikinci ocağa çorbayı ve üçüncü ocağa da sulu yemeği koyuyor. 24 dakika sonra dördüncü ocak bozuluyor. Şimdi öncelikle bunu bilmemiz lazım. Soru bir yerde diyor ki ocaklar yarı çaplarıyla dakikada yarı çaplarıyla orantılı ısı veriyorlar. Dolayısıyla yarı çapı büyüdükçe vereceği ısı artacaktır. Yani bunun vereceği ısıya x dersem birinci ocak, ikinci ocak 2x kadar ısı verecektir. Üçüncü ocak 4x kadar ısı verecektir. Dördüncü ocak 6x kadar ısı verecektir. Yarı çapıyla doğru orantılı olduğunu bildiğimiz için. Hani dakikada x kadar ısı, dakikada 2x kadar ısı, dakikada 3x kadar ısı, 4x kadar ısı, dördüncü ocak dakikada 6x kadar ısı veriyor. Şimdi baktığımız zaman birinci ocakta ne var? Çorba ve çorba 72 dakikada birinci ocakta yenilecek duruma ya da içilecek duruma geliyorsa, birinci ocak dakikada x kadar ısı veriyorsa 72 dakikada 72x'lik bir ısı verecektir. Dolayısıyla çorba demek ki 72x'lik bir ısıda yenilecek duruma geliyor. Dördüncü ocakta sulu yemek neymiş? 32 dakika. Dördüncü ocağa baktığımız zaman dakikada ne kadar ısı veriyor? 6x kadar. O zaman sulu yemek S diyelim. Dakikada 6x kadar ısı veriyorsa 32 dakikada 32 çarpı 6'dan 192x'lik bir ısıda yenilecek duruma geliyor. Ki sulu yemek. Üçüncü ocak dakikada 4x kadar ısı veriyor. Ve üçüncü ocakta kavurma 48 dakikada pişirilebiliyorsa kavurma 48 çarpı 4'ten o da 192x'lik bir ısıda ne oluyor? Yenilecek duruma geliyor. Yani şimdi çorbanın ısınabilmesi için 72x'lik bir ısıya ihtiyacı var. Sulu yemeğin 192x'lik bir ısıya ihtiyacı var. Kavurmanın da 192x'lik bir ısıya ihtiyacı var. Ha şimdi ne olmuş? Afet Hanım aynı anda 4. ocağa kavurmayı, yani şu 6x'lik ısı veren, ikinci ocağa çorbayı 2x'lik ısı veren ve üçüncü çorba ocağa da sulu yemeği koyuyor. 24 dakika sonra 4. ocak bozuluyor. Şimdi bunlar hem ikinci ocak hem üçüncü ocak ve hem dördüncü ocak 24 dakika boyunca beraber yemekleri ısıtmışlar mı? Evet, ısıtmışlar. O zaman sırasıyla şunu söylememiz lazım. Hemen şunları siliyorum.
Üçüncü ocakta, dördüncü ocakta kavurmayı bırakıyorsa kavurmanın ısınması için 192x'lik bir ısıya ihtiyacı yok muydu? 24 dakika boyunca kalıyor ve dördüncü ocak dakikada 6x kadar ısı veriyorsa 24 dakikada 24 çarpı 6'da 144x'lik bir ısı verecektir. Ama kavurmanın yenilecek duruma gelmesi için 192x'lik bir ısıya ihtiyacı var. 144 24 dakika boyunca 144x'lik bir ısı almışsa dolayısıyla kavurmanın yenilecek duruma gelmesi için daha 48x'lik bir ısıya ihtiyacı var. Şuraya K diyelim, 48x'lik bir ısı alması lazım. Sonra şunları silelim. Sonra ikinci ocağa neyi bırakıyor? İkinci ocağa çorba. Şimdi çorba normalde birinci ocaktaydı ve 72 dakikada kalıyordu. Yani 72x'lik bir ısıda ısınıyor. 24 dakika boyunca ikinci ocakta kalıyorsa, ikinci ocak dakikada 2x kadar ısı veriyorsa 24 çarpı 2'de 48x'lik bir ısı almıştır. Ama çorbanın içilecek duruma gelmesi için 72x'lik bir ısı alması gerekiyordu. 48x'lik kadar bir ısı almışsa dolayısıyla çorbanın daha 24x'lik bir ısıya ihtiyacı var. O zaman çorba da diyelim 24x. Ben bunu silelim. Sonra geçiyoruz üçüncü yemeğimize. Üçüncü ocağa sulu yemeği koyuyor. Ve kaç dakika bekliyor? 24 dakika. Üçüncü ocak dakikada 4x'lik ısı veriyorsa 24 dakikada 24 çarpı 4x'ten 24 çarpı 4x'ten 96x'lik bir ısı vermiş olacak. Şimdi biliyoruz ki sulu yemeğin yenecek duruma gelmesi için 192x'lik bir ısıya ihtiyacı vardı. 96x'lik bir ısı almışsa dolayısıyla daha 96x'lik bir ısıya ihtiyacı vardır. Kimin? Kavurmanın. Evet, kavurmanın da daha ihtiyacı olan 96x'lik bir ısıya ihtiyacı var. Şunları silelim. Şimdi her yemeğin yenilecek duruma gelmesi için daha kaç x'lik bir ısıya ihtiyaçları olduğu yanda görülüyor. Bu en baştaki kavurma 24 dakika sonra 4. ocak oluyor. 3. ocağa sulu yemeği bırakıyor. Pardon, o üçüncüsü sulu yemek olacak. Şunu hemen düzeltiyorum. Şurası S olacaktır. Diyor ki Afet Hanım yemeklerin aynı anda pişmesi için yerleştirmeyi aşağıdaki hangisi gibi yapmalıdır? Şimdi baktığımız zaman kavurmanın 48x, çorbanın 24x ve sulu yemeğin 96x'lik bir ısıya ihtiyaçları var. Ve bu yemekler aynı anda yenilmesi için, aynı süre geçmesi için ben bunları, yani örneğin sulu yemek 96x'lik bir ısıya ihtiyacı olduğundan dolayı en fazla ısı veren ocağa bırakmam gerekmiyor mu? Gerekiyor. 48, 24 ve 96'ya baktığımızda bunların EBOB'u 24 ise EBOB'la ters orantı olarak bırakmamız gerekiyor. Aynı sürede pişmesi için. O zaman diyorum ki 96'yı 24'e böldüğümde 4. Yani 4x'lik ısı veren neresidir? 3. ocak. O zaman sulu yemeği 3. ocağa bırakmamız lazım. 3. ocak zaten sulu yemeğin 3. ocakta olduğu iki ihtimal var. Ya Diyarbakır ya Edirne olacaktır. Dolayısıyla çorbaya baktığımız zaman 24x'lik bir ısıya ihtiyacı vardır. 24x'lik bir ısı nereye bırakılacaktır? Bir nolu. Bir nolu ocağa bırakılması lazım. Bir nolu ocağa ne bırakacağız? Çorba. Dolayısıyla aradığımız cevap ne olacaktır? D aradığımız şık. Yani birinci ocağa çorba, ikinci ocağa kavurma ve üçüncü ocağa sulu yemeği bırakmamız gerekiyor. Böyle güzel, yani sınav düzeyinde ya da daha böyle kaliteli hazırlanmış soruları gördüğümüz zaman.